俺は、モンキー・ディ・ルフィ。お前らを超えて、海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Bugün duygusal bir savaş. Dedeme karşı savaşacağım. Garplara karşı savaşacağım.
Ana, bana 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 bana.
Başrolde Shanks. Ex-Roger, eski Roger korsanı yani. Skill bir yerse tek yiyecek olan Shanks. Bakalım. Teklerden defansı fullledik baba. Defans yok saymıyor zaten. Çaktırma, mecbur fulllemek zorundayım. üç slot var. Fullenebilen tek şey o. Çünkü beyazların bak Defender bir, Defender iki, üç tanesi Defender. iki Attacker, iki Runner. E, üç Defender koymak zorundayım. Neyse. yüz yetmiş bir support. Belki de evrenin en sağlamıyız şu an. Beyaz support olarak, derece olarak. Bakalım. Zamanında da dediler devler geldiğinde Shanks öldü, Shanks bitti, ruhuna el Fatiha, Esselamu aleyküm dediler. Bunları dediler. Bakalım bunlar doğru mu abi? Bunlar doğru mu? Veya bizim elimizde bir ölü savaşları kazanabilir mi? Bunu göreceğiz dostum. Kamusari Shanks. Boost dört olmadan önce. Boost iki buçuk Shanks. Bakalım neler yapacak. Karşıya bir dört kart gelirse sevinirim. Bir tane var. Bir de dev var. Çünkü devlak şöyle düşünüyorum ben her zaman. Garp tek mi atıyor? E abi zaten devlere yakalanırsam devler de bana tek atıyor. Jabra'ya yakalanırsam Jabra da tek atıyor. Zaten tek her türlü yiyordum ben. <laughs> Benim için bir şey değişmedi. Sadece yememem lazım. Tek yememek için tek yememen lazım. Bu kadar. O yüzden moral bozmak yok. Her ne kadar dedeme sahip olmak istesem de deyince böyle biraz olay farklı yerlere çekilebilir. Garp karakterini elde etmek istemiş olsam da yüz altmış altı Hyper Boost bir de güçlü bir adam. Bizim takımın içinden geçebilir. Let's go bro. Haki efektim açık. Bak gördüğün gibi yiyeceğim. Ama onu vursaydım var ya. Gelme. Haha. Kanka herkes üstüme geliyor ama. Niye ben yalnızım?
Bro, where is my team bro? Where is my team? O halde dedem geliyorum sana one v one atmaya. Ama sen tek değilsin. Rakipte Kaido var mı bayraktayken vurabilecek yok. Şöyle skill dodge'lamış olduk. Şöyle Garp dedeme vurdum. Garp dedeme Fatiha. Bu ne mesela kanka, ben bu oyunu çözemiyorum bazen. Kanka bu adam niye bir canlı, hack misin oğlum sen? Cık. Vuruyorum, saldırılar içinden geçiyor. O zaten bayrağı her türlü alacak Roger. Orada durmanın anlamı yok. Bu bayrağı alacağım. Jabra bana tek atar şu an. Bence biz elimizden geleni yaptık. Takım çok yetersiz kaldı. Son dakika bayrağını da aldık. İlk maç zorluydu. Ama Garp mı birebir zorladı dersen hayır. Benim takımım zorladı. Ne diyor şair? Beni yoran tırmandığım dağlar değildi. Ayakkabımdaki çakıl taşlarıydı diyor. Sen bir çakıl taşısın. Sen bir çakıl taşısın. Sen bir çakıl taşısın dostum. Birazcık bana yardım etmeliydiniz dostum. Lanet olsun. Damn bro. Devam. Durmak yok omi, patlamaya devam kardeşim. Yok bundan sonra size win falan. Uçuyor winlere. Müptezel. Yonko. Nasıl kafiye? Sonda. Takımlar da dengesiz geliyor hani. Şöyle düşün. Adam Garp oynuyor ama takımı iyi olan bir Garp oynuyor. Ben takımı kötü olan bir Shanks oynuyorum. Eşitlik yok ki.
Adamlarda iki defender var. Uta'yı da sayarsan. Şimdi Garp dedem duvarlardan vurduğu için abi üst kata geçtiğim an bana vuramaz dedem. Garp dedem A'da yani base'de. Benim Shanks her zaman rakiplerden daha sağlam olmuştur. Havada bir tutsaydım onu var ya şöyle şık diye. Buraya S-Snake gelebilir. Dikkatli olmam lazım. Haki efektim açık değil. Yere düşür. Bilerek dodge atmadım. Yere düşürsün diye. Yere düşürmezse dodge atsaydım skill yiyecektim. Bayrağı aldık. Gel buraya tek atayım sana. Dedem tekledi. Hızlıca bir bayrak aldım. Tek. Takım niye bu kadar kötü gene ya? Bak dedim ya. Oğlum herkes niye beni yalnız bırakıyor? Hayır orada değil dostum, adam arkanda. I should be fast. Takım leş çünkü abi. Burada durdururlar beni. İki skill ikim yok. Haki efektim sona erecek. Şu şekil. Ama haritayı çeklemiyorlar. Kontrol etmiyorlar. Şu an zamana karşı yarış abi ya. Runner şeyine döndü aynı. Artık S-Snake gelse de bayrağı alacağım.
Net taşıdık. Net net taşıdık bak, net. Durmuyorum yerimde. Şunlar hileciler. Onların klan I Q, o yüzden senin ta iki kişi hile açıyor adamlarda. üç kişi onun hile tarafından taşınıyor. Level kasıyorlar. sekiz bayrak aldık. Shanks, kupalı Shanks dedem üçüncü olmuş. Bizdeki Shanks şey Shanks diyorum ya. Garp. Bizdeki Garp sonuncu olmuş. sekiz bayrak üç kill devam abi. Gördüğünüz önceki maç yenilsek de bizlik bir şey değil yani. Biz iyi oynarsak oynarız. Bu adam hile mesela. Hala niye banlanmıyor? Ben niye hala bu bilmem nenin resmini görüyorum mesela? Takım savaşı kaldırılsın. Hackler çözülene kadar. O sistem çok saçma. dört kişi giriyor. Bir hack, üçü normal. Bu haritada ama tam Garp haritası. Defender başlayacağım bu sefer. Random maç vermeyelim. Bakalım orta bayrağı alabilirsek takımca. Kaido da durabilir gibi duruyor ona karşı. Bayrağı, kendi bayrak alanımızda olalım yine. Stun filan yemiyoruz. Yine de rengarenk bir takım olduk. Yeşil, kırmızı, siyah, mavi. Hırı hırı hırı, hadi. Destek çıkalım. Kalkanını falan kıralım adamın. Dayanın lan. All in giriyorlar abi. üç kişi birden yapmayın ya. Damn bro. Garp'ın o an mesela bir kalkanı vardı. Kalkanında kırılma işareti olması lazım. Kalkan gözüküyorsa o an kalkanı var. Temizlik. Takım gaza geldi. Bizdeki Garp saygılı. Sevdim o yüzden. Hayır. Anne aranacak zaman mı ya?
Bir oradayım bir burada. Karşı hamle her zaman yapmamız lazım. Aha. Buradan Garp bir dur vurayım şunu keseyim ya. Son kilidi aldık. Here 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 here. O şey adam hangisi sona vermek isterdim de bu galiba. Jinbei'nin Serafimi olan. Yani sonuncu olsa da bilmiyorum o bayrakları falan yardımcı oldu orada. Gerçi Garp dedem de hak ediyordu. Garp dedemi unuttuk. yedi bayrak beş K O. Son bir maç daha atalım. Sonra bırakalım. Bu maç son. Kaybol gözümün önünden ya. Çilen. Sı. Hadi böyle bir bol garplı olsun ama Wano olsun. Ha, Onigashima olsun. Bol garplı bir rakip bir tane var. Buna da şükür. Bizde garp iki tane. Ama garp çok daha eğlenceli olabilir yani. Net. Shanks'ta şey çok eğlenceli. Adamın üstüne işaret çıkıyor ya, tek yiyeceğini biliyorsun. Vurduğunda fışık diye bir ses çıkıyor böyle, o tek yemenin sesi. İnfaz sesi. O ses çok hoş. Shanks özetle her türlü oynanır yani. Sadece dar maplerde dikkat edeceksin abi. Balık Adam Adası mesela. Aha buslu çarpmış adam şimdi. Balık Adam Adası map'i mesela sıkıntı. Biraz da Defender metası zayıflıyor gibi düşünün şu an. Mesela beyaz element gelse dese ki zayıf olduğu elementten daha az hasar yiyor dese. Bayrak alanına düştüm ve öleceksin dostum. Dodge'unu at. Teşekkür ederim. Tek yiyebilirim. Rakipte Kaido var. Hakem açık değil. Sabaha kadar vursan ne yazar Roger. Bak mesela Garp böyle rakipleri kesemiyor.
Ha, tutturamadım. Neyse, Garp kesti. Tebrikler. Kötü oynadım orayı. Garp ona da tek attı. Ben de onlara tek attım. Ustum da açık değilmiş daha. Destek. Vuramıyorum. Bir can. Vursam onu da sen bir karışmasan da bir. Tek yese adam. Benim gibi runner oynayan olmadığı için şimdi kaybedeceğiz. Bayrağı alamayacaklar. Dedem şunu bir keser misin ya? Gözünü seveyim ya. Heh. Dedem bayrağı alır mısın? Almaz mısın dedem? Gerçi almasının mantığı yok, doğru. Maç bitiyormuş. Bu maçı da bir şekil kazanmayı bildik. Kime verelim? Dedelerimden birine vereyim. Wizard. Büyücüye verelim abi. Büyücü. Büyüyü severim. Yapmayı değil. Kullanmayı. Yani dediğim gibi ama adamın support'u da düşük olabilir şimdi. Garp kontrol edelim. yüz kırk sekiz yani. Dark için normal aslında. Gördüğünüz üzere baba iki guard vardı takımda. Üstlerinde bir adam var. He is a Turkish. He is a Turkish fucker. With high support. Look at that. one hundred seventy-one that one. This guy is amazing bro. Beyazdan devam edeceğiz dediğim gibi. Shanks abi boost dört olsun. Beyaz sakal zaten yanında oynuyorum her türlü. Şimdi şöyle şeyler olacak. Mesela beyaz sakal Jabra'nın counter'ı gibi bir şey. Jabra kesemiyor bizi. Direkt skill bir sıfırlanıyor bizim. Arka arkaya skill bir atıyoruz falan. Tremor yiyor vesaire vesaire. Neyse. Şimdi Garp'ı counterlamak için alınan char'lara karşı da beyazlar iyi. Çünkü beyazlar renklileri counterlıyor. Garp'ı da genelde renkliler counterlar. O yüzden beyazın gücü Darklar meta olsa da olacak. Bu şekilde.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.